Bugün malum 17 Aralık Hazreti Mevlana'nın Vuslat yıl dönümü. O münasebetle birkaç kelam belki de Hazreti Mevlana'dan bahsetsek iyi olur diye düşündüm. Bizim şu anda kullandığımız, pejoratif manada kullandığımız basit ölüm için vefat etti tabiri kullanılıyor. Allah vuslat edenlerden olmak nasip etsin. Bunlar ruhu vasilindir. Kadın elinde çanta varmış. Çantası düşüyor, bayılıyor, atılıp gidiyor yere. Efendi Hazretleri diyor ki getirin bakalım, yardım edin şu kadıncağız. Getiriyorlar bayanlar. Kolonya vesaire vesaire ayılmış. Ama normal bir baygınlık değil. Aradaki konuşma şu. Efendim gökte ararken sizi yerde buldum. 17 senedir bu simanın peşindeyim. O kadıncağızın söylediği. 14. asırdan itibaren 15, 16, 17. yüzyıllarda değişik kişiler Hazreti Mesnevi'yi şerh etmişler. Dünyada en çok şerh edilen eserlerden bir tanesi Füsus, ikincisi Niyazi Mısri Divanı, üçüncüsü de Hazreti Mevlana'nın Mesnevisi'dir. Yani bu kolay kolay her kitaba nasip olacak bir şey değil. Bunların ez cüdayiha hikayet mi konet diye başlıyor. Bişnev diye başlıyor. Dinle. Nahifi tercümesi dinle neyden kim hikayet etmede, ayrılıklardan şikayet etmede diyor. Neyden dinle? Ayrılıktan şikayet ediyor. Bizim iki bilmem neyle bilmem neyin hikayesi bizim içimizdeki ikilikler. Neyse o ikiliklerin onun yerine onu koyarsın, bir daha okursun. Yani kaynanandan bahsetmiyor, senden bahsediyor. Senin çatışmalarından bahsediyor. Velat dalin Mesnevi bundan ibaret. Yani senin ezelin odur. Senin orada gördüğün güzelin odur. Mesela anlaşıldı mı? Aha, şimdi ama olan onun amasıdır. Onun amasıdır. Bugün uyanan onun arifidir. Onun için çok daha beklersin. Ahiret, kıyamet, bilmem ne. Ahir ete gelmişsin, bir et daha lazım değil de devam et. Bugün de Hazreti Mevlana'yı andık. Erenlere Fatiha okunmaz ama bütün onun şahsında gelmiş geçmiş büyüklerimizin ruhaniyetine üç ihlas birer Fatiha okuyalım. Türkiye'mizin de geleceği için, istikbali için de hediye edelim. El Fatiha diyelim.